Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videomla yine sizlerleyim. Sizlere Can Yaman'ın yeni karelerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Can Yaman her zamanki gibi yepyeni görünümüyle, yepyeni e, bir dizisiyle bizlerin karşısında. El Turco dizisi, El Turco dizisi e, herkesin sevgisini kazanacak e, ve çok güzel bir dizi olacak. E, çünkü çok beğeniliyor. E, ilk fragmandan itibaren çok beğeniliyor, çok beğeni topladı. Sizler için de en özel e, görüntülerini bir araya toplayıp sizler için paylaşım ettim. Umarım beğenirsiniz. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Umarım sizler de beğenirsiniz e, bu yeni kareleri ve e, Demet Özdemir'den de yeni kareler görmek istiyorsanız da kanalıma abone olmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın. Sizlere yepyeni karelerini sunacağım Can Yaman'ın, Demet Özdemir'in. Umarım beğendiniz. Şimdilik hoşça kalın. İyi seyirler arkadaşlar.